Evet arkadaşlar, ben Deniz Elif Yakamoz. Yeni bir videoyla daha sizlerleyim. Hızlıca videoma geçiyorum. Aklınızdaki kişinin size dair duygu ve düşüncelerine bakacağım. Güncel enerjisinde kolektifin en yüksek hayrına olmasını diliyorum. Zamansa zamana niyet alıyorum. Ve hemen başlıyorum arkadaşlar. Süreyi çok uzun tutmak istemiyorum videomun. Şöyle kartlarımızı karıştıralım. Kırmızı desem duyguları olacak. Aklınızdaki kişinin size dair duygu ve düşünceleri olacak arkadaşlar. Öyleyse inşallah en doğru bilgiyi alabilmeyi diliyorum. Ve başlıyorum. Sizin de güzelce odaklanmanızı rica ediyorum. Duyguları 4 kart. Ve düşünceleri yine alt kısmı. İnşallah en güzel bilgiyi alabilmeyi diliyorum. Hepimizin hayrına olacak şekilde aklımızdaki kişinin bize dair duygu ve düşünceleri nelermiş öğrenelim hızlıca. Video süresini çok uzun tutmak istemiyorum çünkü yüklerken sıkıntı çıkarıyor. Evet. Hadi bakalım aklımızdaki kişinin bize dair duygu ve düşünceleri nelermiş öğrenelim arkadaşlar. İnşallah güzel bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Muhtemelen aklınızdaki kişiyi bol bol düşündüğünüz bir hafta sonudur. Çünkü buradaysanız bu böyle oluyor <laughs> genelde. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Şu kart alacaktım. Çok fazla kart geldi, o yüzden almadım hepsini. Şöyle. Hadi bakalım. İnşallah en doğru bilgiyi alırız diyorum. Ve aklımızdaki kişinin bize dair duygu ve düşünceleri nelermiş anlamaya çalışalım.
Lütfen arkadaşlar, bu arada ben küçük bir kanalım. Sizin desteğinizle büyüyeceğim. O nedenle beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı lütfen lütfen unutmuyorsunuz. En son yeşil kartlarımla da bu konu hakkında bizim yapmamız gerekenler neler diye bakacağız. Ve kartlarımızı açmaya başlayalım arkadaşlar. Hadi bismillah. Evet. Bir egomu çalıştırıyoruz. Ne yapıyoruz? Bakalım. Biz dünyayız. Birazcık hani sanırım onu zorladığınız bir süreç içerisindesiniz gibi duruyor. Hem öfkeli hem de aslında vazgeçemiyor gibi duruyor. Bakalım. Şöyle hemen duygularında şöyle bir durum söz konusu. Siz değnek kraliçesisiniz. Yani hayat dolu, neşe dolu, çekici, zarif, böyle insanlara karşı tavrı, tarzı sıcak, samimi, dürüst, açıkça belli eden bir tavırda olmanız aslında bazı noktalarda hani onun zor bir şeylere sabretmesi gerekiyor. Biraz beklemesi, acele etmemesi gerekiyor ama sabredemiyor. Yani sabredememesine neden oluyor sizin bu tavrınız, bu tarzınız. Şöyle göstereyim kartları. Yani zorla sabrettiği bir süreç içerisinde. Çünkü tabii biraz hani zihninde siz dediğim gibi hani sizin onu zorladığınız bir durum söz konusu. O da kendini kapatmayı, size sırtını dönmüş gibi durmayı tercih etmiş bir süre öncesine kadar arkadaşlar. Böyle birazcık ahlak kartıyla gelmiş. Kendini kapatmış bir enerjide, böyle sırtını dönmüş gibi duran bir enerjide, bazı nedenlerden dolayı sabretmesi gereken bir enerjide olduğu için bir süre öncesine kadar aslında güç toplamak açısından da kendini size karşı kapatmış ve sırtını dönmüş gibi bir durum sergilemiş. Fakat yani hani Yine bu bir süre devam etmiş gibi duruyor. Yani kendi savunma alanında kalmış. Çünkü yorgun bir enerjisi var. Biraz hani kendini savunma, alanını savunma enerjisinde kalmış. Birazcık eylemsel olarak hareket etmek istememiş. Çünkü yeni bir vizyon geliştirmek istemiş. Bazı şeyleri askıya almasının nedeni aslında kendine yeni bir adım, yeni bir vizyon geliştirme arzusu. Bu sabır sürecinde bir şeyler yapmak istiyor ama siz onu biraz zorluyorsunuz. Bunu bilerek yapmıyorsunuz gibi geliyor bana. Yani zaten kendi enerjiniz onu bir yerde sabırsızlığa itiyor. Yani <laughs> size öfkeli ama aslında sizin yaptığınız bir şeyden ötürü değil. Size karşı koyamıyor. Size çekiliyor ama sabretmesi gerekiyor. Bu nedenle de hani birazcık kendi kapatıyor, uzak durmaya çalışıyor. Fakat sizin tavrınız, haliniz onu birazcık zorluyor. Bu aslında bekleme sürecinin nedeni de biraz kendi alanını savunmasının nedeni de yeni bir vizyon elde edinmeye çalışması diyebilirim. Birazcık tabii yoğun bir egoda çalıştırdığını söyleyebilirim. Burada birazcık imparator enerjisi çıkmış. Diyor ki işte benim kurallarım, benim kanunlarım, benim tarzım, benim tavrım. Yani bu yeni vizyon ne olursa olsun benim kurallarım olsun dediği bir durum söz konusu. Azıcık ego çalıştırdığı bir durum söz konusu. Ama diyor o büyücü bir kadın diyor, şurada kartı göstereyim. Yani başında da duvak vardır bu kadın. Ay ışığına doğru uzanır. Yani diyor ki o bir şekilde bir şeyleri başarabilmek gücünü kendine buluyor ve başarıyor da. İsteğini ve niyetlerini gerçekleştirme konusunda becerikli ve bu <laughs> beni deli ediyor dediği bir durum söz konusu. Çünkü karşı koyamıyor, zorlanıyor. Diyor ki benim yeni bir vizyon elde edinmem lazım, bir şeyler yapmak istiyorum ama aslında kendimden de taviz vermek istemiyorum dediği bir durum, yoğun bir enerjisi söz konusu. Sizi özlüyor mu? Evet, özlüyor diyebilirim. Çünkü yalnız hissediyor kendini. Sizin huzurunuz, sizin yakınlığınız, sizin dürüstlüğünüz, sizin güzelliğiniz, sizinle hani onun arasındaki iletişimsel enerji bir şekilde ona iyi geliyor. Fakat belli ki belki de sizden uzaklaşmasının, soğuk davranmasının nedeniyle, soğuk davranması gerektiğini düşünmesinin nedeniyle aslında yalnızlık da çekiyor birazcık. Belki siz ona bunu vermişseniz birazcık da, siz de bakınız o size soğuk davranıyor, siz de kendi enerjinizi ondan çekmişseniz eğer, bu noktada Kendini biraz yalnız hissediyor. Hani o saflığı, o güzelliği, o dürüstlüğü özlüyor bir yerde. Uzak kalmanızdan birazcık hani kendini kötü hissediyor diyebilirim. Yalnız hissediyor diyebilirim. Bu noktada kaybetmek istemediği şeyler var ama bir şeyleri kaybetmeden, hani egosu dedim ya, egosu benim kurallarım, benim kanunlarım. Bunu hani nasıl eyleme dökebilirim, nasıl ödün vermeden adım atabilirim diye böyle eylemsel bir enerjiye geçtiği, güçlenmeye çalıştığı bir süreç içerisinde hani bir şeyler yapmak istiyor size dair. O yalnızlığı, o yalnızlığından kurtulmak, o özlediği size geri kavuşmak için bir şeyler yapmak istiyor ama bir şeyleri de vermeden, feda etmeden. Anlatabiliyor muyum? Yani biraz ego çalıştırdığı bir süreç içerisinde aslında diyebilirim. Ve bu nedenle de hani kendinden taviz vermek istemiyor. Ama aslında içten içe şunun farkında. Diyor ki ben içime dönüp bakıyorum, kalbime dönüp bakıyorum diyor. Biz dünyayız. Yani seninle bir bütünüz biz. Seninle hani huzurlu, mutlu bir yuvanın iki bireyi olabiliriz. Seninle hani aynı çatı altında çok başka şeyler yaşayabilecek kadar bir bütünüz biz dediği. Buna inandığı, aslında içten içe buna inandığı, kalbinin derinliklerinde bunu bildiği bir durum söz konusu. Ve hani taviz vermek, kendinden ödün vermek istemiyordu ya. Artık somut bir adımın, yani bu biziz, dünyayız dediği sürece gelebilmek için somut bir adımın taviz gerektirdiğini fark edeceği bir süreç içerisinde diyebilirim zihinsel yapı olarak. Ve bu nedenle hani öfkeli, kızgın, belki birazcık bir şeylere zorlandığı için atarlı. Ama yine de vazgeçemiyor. <laughs> O var ya, o az, az değil. Yani istediği şeyi istediği gibi başarabilen bir kadın, artık erkek dinleyiciler bunu kendilerine göre alsınlar dediği, birazcık hani az değilsin sen dediği bir süreç içerisinde ama ne kadar dirense de size karşı koyamıyor arkadaşlar. Somut bir adım atmam gerekiyorsa diyor, bizi tekrar bir araya getirebilmek için, tekrar bir şeyleri eskisi gibi yapabilmek için, hatta eskisinden daha iyi yapabilmek için bu ödünü vermem gerekiyor benim dediği bir süreç içerisinde diyebilirim arkadaşlar. Ve Öyleyse. Peki biz bu süreç içerisinde aklımızdaki kişiye karşı tavrımızı nasıl koymalıyız? Nasıl bir tavır içerisinde olmalıyız? Kartlarım. Yeşil kartlarımızla da buna bakalım arkadaşlar. Hızlıca. Çok uzun bir video olmaması için çok uzatmıyorum. Hemen kartlarımı karıştırıp aklımızdaki kişinin bu sürecinde peki bizim tavrımız ne olmalı diyorum. Ve kartımızı seçiyoruz. Strateji diyor. O ego çalıştırıyorsa siz de çalıştırın diyor. Ve ama şunu unutmayın diyor. Bu yazgısal bir karşılaşma diyor. Yani o sizin için çok başka bir yerde ve onunla eninde sonunda varacağınız bir yol var. Birlikte çıkacağınız bir yol var diyor. Bu nedenle sakın ha sakın bunu unutmadan bakın strateji yapın diyor. Yani o belli bir şekilde size uzak soğuk davranıyor mu? Siz de o nasıl davranıyorsa öyle davranın ya da hani duygularınızı belli etmemeniz mi gerekiyor? Belli etmeyin. Strateji yapın. Kendi hani bu bir satranç oyunuysa diyor. Siz de kendi taşlarınızı en güzel şekilde ayarlayın dediği bir durum söz konusu. O ego mu yapıyor? O böyle soğuk mu davranıyor? O böyle kendini çok yukarıda bir yerde mi görüyor? Siz de aynısını yapın diyor. Karşı tarafı küçümsemeden bakın ego burada sakın ha sakın karıştırmayın. Karşı sen işte ben senden iyiyim, ben senden mükemmelim. Hayır. Sakın ha. Burada ego kendi değerinizin farkında olmak. Bir başkasına üstün olduğunuzu kanıtlamak değil. Sizin zaten kendi başınıza birçok konuda becerikli ve üstün olduğunuzu gösterebilmek için başkalarının üstünden geçinmeye çalışmadan. Ego budur arkadaşlar. Kendi değerinin farkında olmak budur. Yani sizin yapmanız gereken bu. Hani o egolu mu davranıyor? Siz de kendi değerinizin farkında, kendi özbenliğinizin farkında olarak tavırlarınızı sergileyin ve bunları yaparken şunu da unutmayın. Aranızdaki şey kadersel bir karşılaşma ve bunun sonucunda sizi beraber çok güzel bir şey bekliyor olabilir. Buna karşı bunu hani temel alarak stratejinizi de egonuzu da belirleyin. Yani yakıp yıkmadan. Belli başlı düzeyler çerçevesinde arkadaşlar. Tüm diyecekleri bu kadar kartlarımızın. Güzelliklerle kalın. Sakın ha sakın bugün de gülümsemeyi unutmayın. Şöyle kartımızı koyalım ve güle güle.